Evet, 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 evet.
Şampiyonluk geldi. Neler söyleyeceksiniz Adem Hocam?
Ee, şimdi
Beşte beş.
Beşte beş oldu.
şunu söyleyelim aslında biz geldiğimiz zaman e, biraz farklı algılar vardı. İşte puan farkı iki diye garip garip algılar vardı. Oysa ki biz puan farkının sekiz olduğunu düşünüyorduk. E, çünkü en yakın rakibimizi de e, orada yeneceğimizden hiç şüphemiz yoktu. Çünkü takımımızın gerçekten e, bir oyun felsefesine ihtiyacı vardı. E, onu halledebildik mi? Tam istediğimiz seviyede değil. Ama ona rağmen Allah'a şükür olsun ki beşte beş yaptık. E, bu serüven çok güzel bir şekilde devam etti. E, bu konuda çok mutluyuz. E, elhamdülillah yani gerçekten çok iyi reaksiyonlar gösterdi çocuklar. Biz bundan sonraki iki maçı da kazanmak zorundayız. Biz şayet Bursaspor'sa kazanmak zorundayız. E, biz sonraki kutlamalarımızı vesaire Karşıyaka maçından sonraya bıraktık. E, çünkü Bursaspor şartlar ne olursa olsun, platform ne olursa olsun kazanmak zorunda. Taraftarımıza bir parantez açmak istiyorum. istiyorum. Çok teşekkür ederiz. E, gerçekten her an varlıklarını, büyüklüklerini, takıma sinerjilerini hissediyoruz. E, biz de onlara doğru reaksiyon vermeye çalışıyorduk. E, verdiğimizi de düşünüyoruz. Bugün maçın aslında iki farklı bir planlaması vardı. E, ilk yarıda işler istediğimiz seviyede değildi. E, mutlu olmadığımız anlar çok fazlaydı ama ikinci yarıda daha farklı bir Bursaspor görmek istediğimize yakın bir Bursaspor vardı. Biz e, rakibimizin e, bu maçta zaten takılacağını hesap ediyorduk. E, şartlar ne olursa olsun bugün burada bu işin biteceğini biliyorduk. E, ona rağmen biz çocuklara hep şunu söyledik. E, Bursaspor şampiyonluğu berabere kalarak, mağlup olarak kutlamamalı. Şartlar ne olursa olsun biz galip gelerek kutlamalıyız. Onun için hamlelerimizi de yaptık. Riskleri de aldık büyük bölümde. Çocuklar da sağ olsunlar reaksiyon gösterdiler. E, bu kutlu bir yürüyüş. Bu sene sezon başı ateşi yakılmış. E, inşallah bu büyüyerek devam edecek. Bursaspor hak ettiği gibi Süper Lig'de, Avrupa Kupalarında ülkemizi temsil etmek zorunda. Çünkü o vizyona, o misyona sahip bir kulüp. E, değerli başkanımız, e, yönetici arkadaşlarımız, abilerimiz gerçekten çok büyük işler yapacak vizyonlarını zaten bize her fırsatta gösteriyorlar. Ee, söylediğim gibi bizim için lig iki hafta sonra bitiyor. Şampiyon olduk diye bize hiçbir şey değişmeyecek. Ee, yarın izinliyiz. Salı günü tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah Bornova ve Karşıyaka maçlarını kazandıktan sonra lige nokta koyacağız. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Ee, bugün çok güzel bir paylaşım vardı. Şehirden son çıkan ışıkları kapatsın diye. Işıkları yaksınlar. Şampiyon futbolcularımız iki saat sonra şehre giriş yapacak.
Harika. Çok güzel.
Sağ olun.
Sayın Hocam.